Merhaba Wolfenstein kankaları. Serinin 3. oyunu olan New Colossus'a gelin biraz göz atalım. En sonki General Deathshot ile savaşımızdan sonra ağır yara alarak bayılırız. Normalde New Order'da helikopterle giden ekip aslında bizi bulmak için geri döndüklerini görmüş oluruz. Ağır yara alan Blazkowicz eski anılarını görmeye başlar. Geçmiş hakkında yaşadığı olayları detaylı bir şekilde görürüz. New Order videosuna detaylı anlatımını sağ üst kartlardan ulaşabilirsiniz. Blazkowicz komadan uyandıktan sonra Alman ordusunun elindeki bir denizaltı olan Eva's Hammer'da kendine gelir. Direniş lideri olan Anya, Blazkowicz'in çocuğuna hamiledir ve bu konuda Blazkowicz'e daha fazla mücadele etme motivasyonu verir. Belden aşağı felçli olan Blazkowicz, silah seslerini duymasıyla Nazi askerlerinin denizaltına baskın yaptığını anlar ve yola koyulur. Tam kolu indirecek iken Nazi askerinin üzerimize atlamasıyla tam diğer tarafa geçecek iken Anya bizi kurtarır. Diğer tarafta ise Engel ekibimizden Wyatt ve Caroline'ı yakalayarak Caroline'ın kellesini alır. Engel, Wyatt'ı tam öldürecek iken Engel'ın kızı Sigrun müdahale ederek kurtarır ve New Order'da bulduğumuz Iron Man zırhını giyerek Nazi askerlerini öldürmeye başlarız. Denizaltına bağlı mıknatıslarını bağlantısını keserek Wyatt ve Sigrun'u alarak ekibimizin yanına döneriz. Ekibin kurduğu planda Amerika'nın farklı bölgelerinde yerel direniş gruplarıyla bir araya gelerek bir isyan başlatmaya çalışırız. İlk duraklarından biri Manhattan'dır. Nükleer bombayla yıkılan bu şehirde Blazkowicz, Bombette adlı bir eski mahkum bulur ve onunla direnişe katılır. Daha sonra Blazkowicz New Orleans'a gider ve buradaki direniş grubunun lideri olan Hartman Bonney ile buluşur. Bonney, Blazkowicz'e direnişe devam etmek için büyük stratejik bilgiler sağlar. Uber Commando adlı Nazi askeri üstten çıkmak için yoluna çıkan tüm Nazi askerlerini öldüren Blazkowicz, bir Nazi askerin aracını alarak yola koyulur. Yola çıkma esnasında havalı bir şekilde üstü patlatan Blazkowicz, Roswell'den Dallas'a doğru yola çıkar. Tam yola devam ederken eski yaşadığı Mesquite'e doğru yönünü değiştirir. Çocukluğundaki eve gelen Blazkowicz eski hatıralarına kapılıp gider. Odaları dolaşırken babasıyla karşılaşan ve aralarında eski yaşanmış tatsız olayları konuşurken bir anda ortam gerilir. Blazkowicz'in babası kafasına pompalıyı dayar ve ani refleks ile Blazkowicz babasını oracıkta öldürür. Ama babası çoktan Nazi askerlerini aramıştır bile. Blazkowicz tam ne yapacağım diye düşünürken bir anda evi kancalar saplanır ve gökyüzüne doğru yukarı çıkmaya başlar. Tüm halatları kesen Blazkowicz evle birlikte aşağı düşer ve giydiği zırh parçalanır. Engel yanımıza gelir ve bizi bayıltır. Gözümüzü açtığımızda mahkemede olan Blazkowicz yine bir rüya görür ve odadaki tüm Nazi askerlerini öldürür. Annesinin yanına giden Blazkowicz, hakimin tokmağı vurmasıyla uyanır. İdam kararıyla Angel'ın yanına götürürler. Tüm Nazi halkın karşısında Angel'ın katanasını çıkarır ve kellemizi tam anlamıyla keser. Kafamızı kesmekle yetmeyip bir de üstüne üstlük gidip alevlerin ortasına atar. Ama Setron aklına daha iyice bir plan gelir. Setron drone ile kafamızı tutar, ateşe düşen ise sahte bir kafa modelidir. Drone yardımıyla kafamıza kablo yerleştirerek bir üniteye bağlanırız. Tekrardan öldürmeyen Allah öldürmeyerek tekrardan canlanırız. Gözümüzü açtığımız zaman Setron yeni robotik vücut için bir parça seçmemizi ister. Ve bu parçalar şunlardır: Koç prangaları, daraltı koşum takımı ve savaş yürütecidir. Koç prangalarını seçtiğiniz zaman hızlı koştuğunuzda aktifleşen ve engelleri aşmanıza olanak tanır. Daraltıcı koşum takım ise dar yerlere girdiğinizde sessizce öldürmeye olanak sağlar. Ve son eklenti ise savaş yürütecidir. Bu eklentiyi aldığınız zaman çift zıplayarak etkinleştirirsiniz. Boyunuzu Yükselterek girilmeyen yerlere girip ve savaş esnasında hedeflerinizi yüksek konumdan savaşırsınız. Bu üç eklentiden sadece birini seçip yeni bedeniniz ile uyanırsınız. Setron dediğine göre kafa ile vücudumuzdaki bulunan implant parçayı çok zorlamamak ve olabildiğince korumak dedikten sonra plan yapmak için ekibimizle masaya otururuz. Helikoptere binerek New Orleans'a giderek direniş grubunun liderini bulmaya gideriz. Önümüze çıkan Nazi askerlerini savaştıktan sonra videonun başında söylediğim gibi Horton Bonnie ile buluşuruz. Direniş için stratejik bilgiler aldıktan sonra bir mekanik köpeğe biner, ekibimizin yanına döneriz. Ekip televizyon izlerken bir haberde kötü şöhretli terörist Blazkowicz rolü için birkaç gün içinde son seçmeler yapılacağını ve aktör Julius Redfield Venüs'teki Nazi üssüne gideceğini ve bu aktörün ise Milkshake Bar'da bulunacağını söyleyerek ekip yola çıkar. Aktörü kaçırıp yer değiştiren Blazkowicz Venüs'teki seçmelere yola çıkar ve geldiği zaman Eva adlı Nazi çalışanı bizi odaya götürür. Soracakları sorulara çalışırken bir anda odaya Adolf Hitler gelir. Ve bizim hakkımızda 3-5 bilgi söyledikten sonra bize sorular sormaya başlarlar. Eğer sorulara bütün hepsine yanlış cevap verirseniz direktmen oracıkta ölüveriyorsunuz. Tüm sorulara doğru cevap verdikten sonra cam fanusunca bizi çağırırlar. Adolf Hitler ise yere yatırır, uzanır ve bizi izlemeye başlar. Eğer gider ve direktmen onu öldürmeye çalışırsanız direktmen anında Nazi askerleri sizi oracıkta öldürecektir. Cam fanusun içine girerek Nazi askeri savaşmamızı isterler. Yeteneklerimizi kullanarak askerleri öldürürüz ve Adolf Hitler'in gözüne girmiş oluruz. Seçmeleri kazandığımız için bizi bir odaya götüren Nazi askerini öldürerek yolumuza devam ederiz. Yolumuza çıkan Nazi askerlerini öldürerek astronot giysisi giyer ve Venüs'e iniş yaparız. Burada askerlerle çatıştıktan sonra Amerika'nın nükleer saldırı kodlarını ele geçiririz ve dünyaya dönmek için uzay gemisine atlarız ve denizin ortasına düşeriz. Ekip ile iletişime geçerek bizi denizaltına alırlar. Denizaltına geldiğimiz zaman ışıklar kapalıdır ve bir anda sürpriz yaparak tüm ekip kutlama yapar. Tüm herkes kendine geldiği zaman Angel'ın programda kanalları susturmak ve Amerikan halkını ayaklanmaya teşvik etmek için bu kilit noktayı ele geçirmesi gerekmektedir. Blazkowicz sessizce Frau Engel'a yaklaşarak onunla yüzleşir ve onu öldürerek Nazi rejiminin büyük bir darbe indirmiş olur.
That the best you got? Then your best won't do. You among wolves now. These are our woods.
My brothers and sisters of the United States of America, don't listen to that lying bitch. These Nazi fucks are all gonna get what's coming to them tonight. We are not gonna take it anymore. Go on. Do it.
<sighs> Americans. Americans. Wherever you are.
I wish I had words of comfort to give you, like the warm winds that this Nazi general sent down from above. But for me, you will not get comfort. Only the cold, agonizing truth. And the truth is, this great nation has been raped and pillaged by the greatest enemy of our time. They ask you to sell your liberty, to purchase your safety, to kneel to the new order, to submit to the winds of change. But my fellow Americans, they that sow the wind shall reap the whirlwind.
Preach.
You were born in the land of the free. You fought the kings of old and broke them. You gave your lives for the simplest but most essential truth of all. Give me liberty or give me death.
Right on, Wyatt.
In your veins runs the blood of revolutionaries. So tonight, brandish your guns, your knives, and your fists. Seek out your oppressors wherever they are and tell them, we don't want nothing, not a thing from you. Tonight, we show those that sow the wind that we are the whirlwind.
Ve böylece de hikayemizin sonuna gelmiş oluruz.